Merhaba değerli takipçilerim, Sarp Arıkan ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir eğitim içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Fine Reader anlatımlarına devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi eğitimlerimizden bir tanesiydi. Fine Reader bir optik metin tanıma yazılımı. Bugün sizlerle Fine Reader üzerinde OCR düzenleyiciyi kullanarak elde etmiş olduğumuz bir görüntü dosyasının içerisinden nasıl metin kopyalayabileceğimizi göreceğiz. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım.
ABBYY Fine Reader 15 Corporate. ABB
Evet, Fine Reader 15 Corporate karşımıza getirdikten sonra
PDF aç düğmesi. Tara aç.
aç sekmesindeyken Enter yapıyoruz ve tablarla
Enter. PDF OCR düzenleyici de aç düğmesi.
öncelikle aşağı yön tuşu yaptık. Sonra da sağ yön tuşuyla OCR düzenleyiciye Enter yapalım.
Enter. Görüntü aç iletişim kutusu. Dosya.
Herhangi bir PDF veya farklı görüntü dosyalarını açabileceğimiz aç ekranı karşımıza getirelim. Öncelikle kayıt türüne bakalım. Dosya türü daha doğrusu.
Dosya türü 2. Bitmap dosyaları aç. DCX dosya, DJV dos, GIF dosya, JBIG2 dos, JPEG 2, JPEG dos, PCX, PDF, PNG TIFF dosyaları aç para.
Evet, birçok dosya açabiliyoruz. TIFF, BMP, JPEG gibi hem görüntü hem de PDF dosyalarını açabiliyoruz.
Son. Tüm dosyalar.
Şimdi ben bunu PDF yapacağım.
P, PCX dosya P, PDF
Ve bir tane yarı tanınmış bir ya da tanınmamış bir metin de olabilir.
dos, seçenekler nok, sayfa görüntü, A, kabuk, seçil, üst bilgi, A bölünmüştü, sayfa görüntü, A, kabuk klasörü görünümü, öğe görü,
Bakalım. Şimdi burada benim html.pdf isminde bir programlama kitabı var. O kitap tam tanınmış bir kitap değildi. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz, görelim.
H, menü, diğer, iskelet, öğe görünümü çoklu set, H, html.pdf.
Evet, html.pdf enter yaptıktan sonra
Enter, aç düğmesi, OCR düzenleyici de aç düğmesi.
şimdi metin tanınıyor. Peki
Charles imleci PC imleci.
şöyle yapalım. Insert B ile ve bekleyelim bakalım.
Adsız proje aç köşeli parantez 1 kapa köşeli parantez tire ABBYY Fine Reader 15 OCR düzenleyici dosya düzenle görüntüle tanı alan araçlar. Adsız proje aç köş 62 yüzde.
Şimdi muhtemelen metni tanıyor. Evet. Metni işlenebilir hale getiriyor. Aslında OCR düzenleyicide birçok özellik var arkadaşlar.
89 yüzde. 100 yüzde.
Evet, tamamlandı bu arada. Fakat biz bunların kısmi bir kadarını kullanabiliyoruz. Öncelikle dediğim gibi konumuz OCR düzenleyicide tanınmış bir metni panoya kopyalamak. Şimdi bu metni %100 ibaresini duyduktan sonra Ctrl A yapalım ve Ctrl C yapalım. Bakalım ne yapacak.
Adsız proje aç köşeli parantez 1.
Menü, düzenle, dosya.
Normalde panoya kopyalaması lazım. Şuradan deneyelim. Dosyadan
Yeni, görüntü, sayfa, farklı, gönder, PDF, Amazon Kindle, pano.
evet, gönder ve panoyu seçeceğiz.
Enter. Menüler kapatıldı. Sonuçlar dış bir uygulamaya gönderiliyor iletişim kutusu.
Evet, şimdi oldu.
Seçimi panoya kopyalıyor nokta nokta nokta. Seçimi panoya kopyalıyor nokta nokta nokta. İptal düğmesi. Alt artı i. 40 yüzde. Adsız proje aç köşeli parantez 1 kapa köşeli parantez tire ABBYY Fine Reader 15 OCR düzenleyici. Seçimi panoya kopyalıyor nokta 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 seçimi panoya kopyalıyor nokta nokta nokta.
Evet, bakalım.
Adsız proje aç köş. Dokun, bu ürüne puan, tam sürümü, araç, ya, eplik, dos, düzen, dok, pis imleci, adsız proje aç köşeli.
Muhtemelen panoya kopyalamış olması lazım. Bakalım şimdi.
Windows L, E, boşluk, N, O, T, A, D, Notepad, Enter, ads boş, panoda, dosya başı, internet programcılığı tire ders notları.
Evet, internet programcılığı ders notları şeklinde panoya kopyalamış.
HTML, kaynak. Active Server Page aç parantez as kapa parantez Professional Skills Development App Dev aç parantez Application Development 2 nokta, http 2 nokta, bölü bölü www.appdev.com kapa parantez.
Gibi hem İngilizce hem de Türkçe ifadelerin geçtiği metni çok güzel bir şekilde panoya kopyalamış oldu. Ve OCR düzenleyici üzerinden de yine metne erişmiş olduk. Bilgisayarımızdan göstermiş olduğumuz görüntü dosyalarını baz alarak.
Windows D, liste.
O zaman bir sonraki anlatıma kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Kanal içeriklerine abone olmayı ve bildirimleri etkin hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.